Türkiye yıllardır yaz saati uygulamasını kullanırken dünyanın birçok yerinde saatler geri alındı, bu nedenle saat konusunda tereddütler yaşanıyor, bazı akıllı saatler ve telefonlar otomatik olarak saati güncellerken vatandaşlar da, şu an saat kaç, Türkiye'de saatler geri alındı mı, sorusuna cevap arıyor. Şu an saat kaç, sorusu sıklıkla sorulmaya başlandı. Dünyanın birçok yerinde saatlerin geri alınması sebebiyle kafalarda soru işaretleri oluştu. İşte Türkiye'de saat durumu. Türkiye'de şu an saat kaç? Türkiye yaz saati uygulamasına devam ederken saatlerin bir saat geri alınması söz konusu değil, bu nedenle herhangi bir değişiklik yok. Akıllı telefonların ve teknolojik aletlerin çoğu kendiliğinden saatleri geri alınca yurttaşlar, saat kaç, sorusunu araştırmaya başladı. 2016 yılından beri sabit saat uygulamasında yer alan Türkiye'de geçtiğimiz yıllarda da telefonlar ve bilgisayarlar saatlerini otomatik olarak geri alarak kafa karışıklığına sebep olmuştu. Teşekkür ederim, abone olup beğenirseniz sevinirim, başka videolarda görüşmek üzere.